Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Yaklaşık 2 sene önce, 2,5 sene önce çok çok değerli Murat Evgin'le birlikte Zoom üzerinden bir buluşma gerçekleştirmiştik. Böyle röportaj başlığı adında. O zaman YouTube'a yüklediğimizde çok güzel bir ilgi görmüştü. Çok teşekkür ederim. Sonra YouTube hesabım silinince sildik YouTube hesabımı. Yeni bir hesap açmıştık, kanal. O videolarda maalesef ki kurtaramadık birçok videoyu. Birkaç röportaj daha vardı çünkü. Sonra videoyu bulamayınca üzülmüştüm açıkçası. Sonra arşivimden videonun ses halini buldum. Sonra dedim ki nasıl bir şey yapsam, nasıl bir içerik üretsem. Sonra dedim hep birlikte videoyu açayım. Hem dinleyelim hem de o anki heyecanlarımı, yaşadığım duygusal anları sizlerle paylaşmak istedim canlı olarak. Sizler de dinlerseniz çok sevinirim, çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşırsanız da çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz. YouTube açıklama kısmında da Instagram hesaplarımızı koyacağız. Yine de söylemek isterim sesli olarak da. Umut Utancak Instagram hesabımı TikTok, Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Ve Evgin Murat, yani Murat Evgin'i de takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. O zaman hadi hep birlikte röportaja geçelim. Keyifli dinlemeler.
Tekrardan merhabalar Murat abi. Hoş geldin bu arada. Kırmayıp görüşmemi kabul ettiğin için öncelikle.
Merhaba sevgili.
Nasılsın bu arada?
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın? Böyle biz bir senedir falan bu anı konuşuyoruz. Bir türlü mümkün olmadı ama sonunda Zoom üzerinden bir görüşme yapabildik seninle. Böyle bir arkadaş buluşması gibi diyelim. Hani ben buna çok böyle röportaj gibi bakmıyorum. Çünkü sen bizim arkadaşımızsın, bizden
Tabii.
Ama bir taraftan da çok heyecanım var arkadaşlar. <laughs>
birisin. Bizim hayran sayfamızı yönetiyorsun Instagram'da. Çok güzel şarkılarımızı çalıyorsun. Biz de videolarına hep yer vermeye çalışıyoruz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yeteneğini, sevgini benim şarkılarıma aktardığın için.
Ben teşekkür ederim abi. Gerçekten hani elimden geldiğince duygularımı şarkılarına da aktarmaya çalışıyorum. Müzik başlangıcımı aslında seninle yaptım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Gitara ilk başladım yaklaşık 11 sene önce. Üçüncü sınıfta gitar öğrendikten sonra 4. sınıfta Arka Sokaklar izlerken Bambaşka Bir Şehir Var parçasını dinledikten sonra dedim ki hani ben bunu araştırıp bunu çalmalıyım mutlaka. Hani akorlar zaten hani internette doğru düzgün olmadığı için kendimce bulup çalmaya başladım. İşte özledim falan derken buralara kadar geldik. Yaklaşık Aşk Her Şeye Rağmen herhalde 1,5 sene önce mi? Bir sene önce çıkmıştı diye hatırlıyorum. Tam tarih aklımda değil.
Evet, Yaralı Kuşlar dizisiyle çıkmıştı ve Çok ilginç bir şey söyledin.
Evet.
İnternette hakikaten gitara yeni başlayanlar için birçok akor hatalı, yanlış yazıyor. Aslında bizim de bütün şarkılarımızı bir düzgün bir şekilde notaya alıp, akorlarını yazıp belki de internette bulunur bir şekilde sunmamız gerekiyor izleyicilerimize, dinleyicilerimize. Söylediğin şarkılar benim Arka Sokaklar'ın birinci sezonunda, ilk sezon yazdığım işte Bambaşka Bir Şehir, daha eskiden bir albümde yer alan Özledim.
2005'te çıkmıştı diye hatırlıyorum. Evet, tarihte o şekilde.
Evet, o 2006 doğru. Özledim, İlk Tek Son Aşkımsın, Dün Bugün Yarın. O şarkılar Arka Sokaklar'la ünlenen şarkılardı. Ne mutlu bana ki seni de o zaman belki çocuk yaştaydın. Seni de tavlamış o şarkılar ve gitara başlatmış. Bunu birçok hayranımızdan duyuyorum ben. Hani benim şarkılarımla, benim kliplerimi izleyip gitara başlayanlar, müziğe başlayanlar. Bu benim için tabii çok mutluluk verici ve gurur verici bir olay. Çok teşekkür ederim bahsettiğin için. Ben tam bir kursa yazılmıştım. Sonra pandemi çıktı. İşte online derslere döndü bu iş ama o sınıf ortamını kaybedince tabii online olarak ben çok kolay öğrenildiğini düşünmüyorum. Yani sınıfta daha bütün arkadaşlarınla beraber oluşan o enerjide daha kolay öğreniyorsun. Tabii biraz da zor bir dil ama sen çok güzel söylüyorsun. Güzel öğrenmişsin. Zaten hem sözlere hem müziğe çok yeteneğin var. Instagram sayfamda hep bakıyorum paylaştığın şarkılara. Çok mutlu oluyorum bizim şarkılarımızı söylediğin zaman. Çok teşekkürler Umut. Bu Şeref Sözüm
Burada bir araya girmek isterim arkadaşlar. Bu Şeref Sözüm hikayesini, anısını dinlediğim zaman tüylerim diken diken olmuştu. Siz bu anı hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında da yorumlara yazarsanız yorumlarınızı bekliyorum. Devam edelim.
şarkısının çok ilginç bir hikayesi var. Ben Biltes Koleji'nde 2018'de müzik direktörlüğü yaparken öğrencilerimle bir çalışma yaptım. Gelin dedim, birlikte bir beste yapalım, Atatürk için bir şarkı yazalım. Ve hepsi Atatürk denince akıllarına gelen bir kelimeyi tahtaya yazdılar. O tahtadaki kelimelerden işte masmavi gözler, özgürlük, aydınlık, cumhuriyet, eğitim gibi kelimelerden bir şarkı yaptık. O da Şeref Sözüm şarkısı. Sanıyorum Kasım sonuna doğru klibiyle tüm dijital platformlarda hazır olacak. Elinde gitar görüyorum. Bir şey çalmak ister misin?
Tabii ki abi çalmak isterim. Bugün Özledim parçasını seslendireceğim.
Çok güzel.
Özledim gülüm, özledim seni, olur el yapsak eskisi gibi. Özledim gülüm, özledim seni, Olsa eskisi gibi, el ele olsa eskisi gibi.
Tebrik ederim Umut. Çok güzel söyledin. Çok teşekkür ederim. Çok güzel söyledin. Bu benim bağımsız sanatçı olmamdan dolayı, yani arkamda hiçbir zaman büyük bir plak şirketi olmamasından dolayı çok zor yayınlattığım, yayınlatamadığım, çaldıramadığım şarkılardan bir tanesiydi. Biliyorsun müzik piyasası tamamen duygusal sebeplerle yürüdüğü için bu şarkı daha sonra Arka Sokaklar'ın birinci bölümünde çok ünlendi ve Türkiye'de ve de dünyada Arka Sokaklar'ın yayınlandığı Orta Doğu ülkelerinde, Bulgaristan'da çok büyük kitlelere ulaştı. Benim de çok keyifle bestelediğim şarkılardan bir tanesi sevgili Gamze Özçelik ve Uğur Pektaş'ın sahnelerinde çalardı birinci sezonda. Zeynep'le Murat'ın.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
<laughs> Daha sonra onlara İlk Tek Son Aşkımsın şarkısını da yine çalmıştık. Dizinin hiç bu kadar, yani 16 sezon süreceğini hiç düşünmemiştik. Çok hepimizi şaşırtan ve Türkiye'de de rekor bir başarı oldu. Hepimiz için bir sürpriz oldu açıkçası. Ama inşallah belki bir konser için Adana'ya gelirsek seni de sahneye davet edeceğim. Bir şarkıyı söz birlikte söyleyeceğiz.
Tabii ki abi, çok çok isterim gerçekten.
Evet, yani şöyle artık Instagram'a bile bir şey koyduğunda, mesela ben kendi müziğimi bile, kendi klibimi bile Instagram'a koyduğumda ya da Facebook'a koyduğumda kapatıyor ya da diyor ki bunun telifi başkasına ait.
Hata veriyor. Direkt kapatıyor.
Ona itiraz etmen, hayır bunun telifi bana ait demen gerekiyor. Artık böyle problemler var ama bu aslında bir yandan da korsanın birazcık olsun önüne geçiyor. YouTube'da daha ağır bir şekilde var biliyorsun. Hani bir başkasının eserini kullanırsan senin videonu tamamen silebiliyorlar da. Ya da eğer besteci izin vermişse diyor ki video kalsın ama para kazanmayı aç, parası bana gelsin. Yani bu bir sıkıntıydı aslında önceki yıllarda da insanlar ürettikleri müzikten korsan yüzünden para kazanamıyorlardı. Şimdi en azından bunların birazcık önüne geçilmiş oldu bu şekilde. Onun için önemli buluyorum. Ama dediğim gibi komik bir durum. Bazen ben kendi müziğimi koyuyorum. Bana uyarı geliyor Instagram'da. Böyle bir şey olabiliyor.
Şunu sormak istiyorum, hani çok merak ediyorum. Mesela diyelim ki senin önüne bir hani hikaye getirdiler, dizi hikayesi. İşte diyelim işte Ezgi var, Cemal var vesaire başka kişi var. İşte Cemal'e bir şarkı yazman gerektiğinde nasıl bir ruh içerisinde oluyorsun? Nasıl yazıyorsun mesela o besteleri?
Şimdi Bir kere tabii daha az bilinen bir şey. Biz her bölümü izleyip her bölümün altına saniye saniye o müzikleri yerleştiriyoruz. Yani önce bölüm bize geliyor. Daha sonra bizden kanala gidiyor. Film şirketine gidiyor. Oradan kanala gidiyor. Dolayısıyla hem senaryoyu okuyoruz hem bölümü izliyoruz ve o hikayenin en başından beri içindeyiz. Ve orada tabii o kadar güzel yazılmış, çekilmiş ve oynanmış bir hikaye var ki senin bir besteci olarak alman gereken ilham o filmde zaten. O filmdeki aşk sahnelerinden, çiftlerin oyunculuğundan, o ilişkiden etkilenip o ilişkiyi anlatan bir şarkı yazıyorsun. Şu anda dünyada en çok dinlenen Türkçe şarkılardan biri olan Aşk Her Şeye Rağmen de Yaralı Kuşlar dizisi için bestelediğim o şarkı da Levent ve Meryem'in, işte Levent bir kötü bir olayda çocuğunu ve eşini kaybediyor. Bir daha kimseye güvenemiyor, sevemiyor, aşık olamıyor. Onun ağzından onun duygularını yazmıştım esasında ben Aşk Her Şeye Rağmen de. Daha sonra Amor a Pesar de Todo olarak çevirdim İspanyolcaya. Sen de çok güzel gitarınla söyledin o şarkıyı. Yani filmlerin içinde size ipucu olabilecek bütün bilgiler yer alıyor aslında. Ve tabii ben bir farkın da sinema eğitimi aldığım için üniversitede o iki eğitimimi, sinemayla müziği birleştirebiliyorum. Çünkü film müziği sadece iyi müzik yapmakla bitmiyor. Sinema bilmeniz gerekiyor biraz, film bilmeniz gerekiyor. Yönetmeni doğru anlamanız gerekiyor. O yüzden kolayca, hani bazen bir günüm oluyor bir şarkıyı yazmak için. Yani bölüme yetişmesi gerekiyor. İşte yine Bir Şans Daha Ver Aşkımıza, Arka Sokaklar'da bir düğün sahnesi için yazdığım, bir eski resim tebessümü, Selim ve Mesut için yazdığım. Yani bunların hepsini çok kısa sürede yazıp, kaydedip yayına yetiştirmem gerekti. Bence dizi müziğinin zor kısımlarından biri de bu. Hani enstrümantal müzik yaparsın da birisi, bir yapımcı ya da yönetmen hadi bize şöyle bir şarkı yaz ve yarına yetiştir dediği zaman gerçekten böyle bir stres oluyorsun. Hani bu işi 22 yıldır yapmama rağmen bir stres oluyorum. Zaten şöyle diyorlar, stres de dozunda bir stres daha doğrusu başarıya götürüyor insanı. Çünkü o stres olmadan harekete geçmiyor. Yapamıyorsun işini.
Evet.
Evet, şimdi seninle ilgili dikkatimi çeken bir şey var. Sen akorları da çok doğru çıkartıyorsun ve hemen yani benim mesela bugün Instagram'a koyduğum bir şarkıyı sen yarın hemen videoda söylüyorsun doğru akorlarla. Gitarı çok güzel çalıyorsun. Arpejlerini çok beğeniyorum, sesini çok beğeniyorum. Onun için seni tebrik etmek istiyorum yaptığın çalışmalardan dolayı.
Teşekkür ederim abi.
İstersen ben de sana bambaşka bir şehri söyleyeyim. Arka Sokaklar'ın şarkısı.
Çok memnun olurum abi. Severek dinlerim.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardımda bekleyenim, gözleri yolda. Siren sesleri çıkmaz sokaklar,
Kadere yenik düşmüş hayatlar,
engel değil kör karanlıklar. İçimde bir ses adını sayıklar. Başka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardımda bekleyenim, gözleri yolda.
Sesine yüreğine sağlık abi gerçekten. Çok güzel, harikaydı.
Çok teşekkürler.
Umut'cum, çok sağ ol. Bu şarkı jenerik müziğimizle birlikte yaptığım ilk müziklerdi.
Evet, bir tane röportajında söylemiştin. Hatta şarkıyı ilk Türker abiye götürdüğünde ikinci bölümü istemiş galiba senden.
Evet.
Tekrar yazmışsın.
Evet, bu şarkı çok güzel ama dedi ikinci bir kıta daha yaz dedi. Ben de eve dönüp işte siren sesleri, çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar, engel değil kör karanlıklar, içimde bir ses adını sayıklar ismi dediğim kıtayı yazmıştım. Sonra da şarkı arka sokaklarla özdeşleşti. Yani ilk sezondan itibaren dizinin hep sonunda çalıyordu yazılar akarken. Latin Amerika'daki hayranlarım da senin videolarının altına yorumlar yapıyor. Onu da görüyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Evet, buradan onlara bir şeyler söylemek ister misin abi, küçük de olsa Kolombiyalı dostlarımıza?
Evet, tabii sadece Kolombiya'da değil, özellikle son dönemde dün İspanya'da final bölümüyle Yaralı Kuşlar birinci oldu reytinglerde. Yani en çok izlenen Türk dizisi oldu.
Müthiş.
Onun arkasından Paramparça, Sen Çal Kapımı ve Elif dizisi geldi. Onlara ne söyleyelim? Hola mis amigos. Estoy muy contento de su amor y apoyo para mí. Muchas gracias por todos. Böyle kısa bir mesaj yollayalım.
Gracias.
Acayip stres oluyorum İspanyolca konuştuğum zaman. Hep böyle bir gramer hatası mı yapacağım, ne yapacağım acaba diye. Hani şey vardı ya, anlıyorum ama konuşamıyorum diye bir klişe vardır ya, o gerçekten doğruymuş işte. Onu yaşıyorum. Ben şöyle bir şey yapıyorum. İspanyolca bir röportaj vereceğim zaman gazeteciden soruları rica ediyorum. Önce ben bir çalışıyorum ve işte böyle Zoom ya da video yollamamız gerekiyor. Onları yazıyorum ve sanki bir prompterdan okuyan bir politikacı gibi düşün yani. Onları kağıttan okuyorum ki hata yapmayayım diye. Çünkü tam olarak böyle İngilizce kadar hakim değilim dile. Birazcık şaşırdığım yerler olabiliyor. Birkaç hafta önce İspanya'da konser verdim, hatırlıyorsun belki. Üç gün üst üste bir televizyon festivalinin açılışında ve kapanışında konser verdim.
Evet.
Çok hızlı konuşuyordu İspanyollar. Yani çok anlamak çok zordu benim için. Ama dediğim gibi işte kağıda yazdım söyleyeceklerimi. Büyük bir katedralde Pamplona'da, bu Pamplona'da San Fermin diye bir festival var. Boğaları salıyorlar sokaklara ve insanlar da önlerinden koşturuyor. Şimdi o şöyle çıkmış o festival. Yıllar önce, işte belki 100 sene önce boğalar ahırlarından arenaya doğru koşacakken, yani oradan oraya gidecekken bütün sokakları kapatıyorlarmış.
Bir tane bir çılgın boğaların önüne atlamış ve koşmaya başlamış. Ve ondan sonra onu gören başka insanlar da bunu yapınca bu bir geleneğe dönüşmüş ve bir festival haline almış. İşte o festivalin yapıldığı Pamplona kentindeydik. Navarra bölgesinde İspanya'nın. Konserimde Ekonomi Bakanı, Turizm Bakanı, Eğitim Bakanı gibi bakanlar vardı. Ve benim çok ilgimi çeken bir şey oldu. Kısa bir dinletiydi açılış konseri, o büyük katedralde yaptığımız konser. Sahnenin, yani benim hemen arkamda söylediğim şarkılar boyunca ayakta durdular ve beklediler. Yani beni çok şaşırttı bu.
Çok değerli bir şey bu da.
Hem de işte orada sanatçıya bir saygı tabii ki bir Avrupa ülkesinde. Oradan çok güzel anılarla geri döndük ve tabii ki oradaki sevgiyi görünce anladım ki diğer şarkılarımı da İspanyolcaya çevirmeliyim. Onun için şimdi Elif dizisinin şarkıları üzerinde büyük bir hızla çalışıyoruz. Atatürk için bestelediğimiz Şeref Sözü, daha sonra Arka Sokaklar'da bu ara herkesin sorduğu Senle Yıllanmak İstiyorum. Ve ondan sonra da Elif'in albümünü çıkartacağız. Yeni çalışmalar, hedefler inşallah bu şekilde ilerleyecek.
Gözlerimde doğmak, dizlerinde uyumak, kollarında uyanıp, teninde can bulmak, sözlerine sığınıp, sende huzur bulmak, son aşkın olmak istiyorum. Senle yıllanmak istiyorum. Gözlerinde doğmak, dizlerinde uyumak, kollarında uyanıp, teninde can bulmak, sözlerine sığınıp, sende huzur bulmak, son aşkın olmak istiyorum. Senle yıllanmak istiyorum.
Son aşkın olmak istiyorum. Senle yıllanmak istiyorum. Çok güzel söyledin Umut. Benim ezberimde yok ama sen ezberlemişsin. O da bir komik oldu. Unuttuğun bir şey olursa ben seni arayacağım. Diyeceğim ki Umut neydi bu şarkının sözleri? <laughs>
Gerçekten her zaman senin yanındayız abi. Seni sevdiğimizi de bilmeni isteriz.
Çok teşekkür ederim Umut'cum. Aynı şekilde. Ben de seni. Çok sağ ol.
Elimden geldiğince hani yardımcı olmaya çalışayım abi. Sen de bir sorun olursa paylaş, yapmaya çalışırım bir şekilde. Uzakta olsak da bir şeyler buluruz.
Harika. Çok teşekkür ederim. Ayrıca bu ne diyelim, bu buluşma için de çok teşekkür ederim. Benim için de çok güzel bir anı oldu. Bunu kaydediyorum.
Gerçekten.
Sana
Umarım bir gün yüz yüze de buluşuruz.
İnşallah aynı şehirde bir buluştuğumuz zaman bir stüdyoya gireriz ya da birlikte çalarız. Sen peki Adana'da böyle stüdyolara gidiyor musun? Hiç kayıt yapıyor musun?
Abi hiç gidemedim. Hani şöyle maddi imkanlar gereği biliyorsun stüdyoda da.
Yani şöyle yapalım. Adana'da bir arkadaşlarıma sorayım ben. Stüdyoda saat ücretiyle çalışıyorlar. Yani tabii ki bir albüm gibi bir şey yaptığın zaman çok vakit harcaman gerekiyor stüdyoda. Ama mesela girip bir saat içinde bir şarkını canlı çalmak istersen, güzelce kaydetmek istersen genelde tabii şu şöyle yapılıyor. Önce gitarı çalıyorsun metronom üstüne ya da altyapı üstüne, sonra seslendiriyorsun. Yani ayrı kanalları kaydediyorlar bunu. Ama bazen diyebilirsin ki ben aynı anda çalıp aynı anda söylemek istiyorum.
Evet.
O zaman iki mikrofon, biri sana, biri gitara. O şekilde de kaydedilebilir. Böyle bir imkan bulursak ve seni misafir edecek, yani gönüllü olarak seni misafir edecek bir stüdyo bulursak o deneyimi de yaşamanı çok isterim. Bir tane
Evet abi. Çok istiyorum gerçekten olursa bu da bir gün.
süper böyle güzel bir kaydının olması, yani ömür boyu saklayacağın bir stüdyo kaydının olması çok güzel bir şey olur. Onun için ben bir bakacağım Adana'daki dostlara.
Tabii ki abi çok memnun olurum gerçekten. Teşekkür ederim her şey için peki abi.
Rica ederim. Sağ ol. Çok teşekkürler Umut'cum. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, senin söylemek istediğin bizlere bir şey var mı?
Benim benim söylemek istediğim bir şarkı var kabul edersen.
Söylemek istediğin son şey. Tabii ki memnun olurum.
Tamam. O zaman şimdi 22 sene öncesine gidelim ve ben üniversitede genç bir öğrenciyken çıkardığım ilk albüm, ilk klip Beni Ellere Verdiğini.
Aa, söyleyecektim söyle. <laughs>
Peki. Beni ellere verdin, beni
Beni ellere verdin, beni ellere verdin oy. Na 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 na. İlk bakışta aşk sanmıştım. Na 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 na. Ta başından aldanmışım. En süslü yalanlarla sen. Na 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 na. Şu garip kalbimi kandırdın. İnanmıştım oysa sana, oysa sana. Dünyanın en saf aşkına, dünyanın en saf aşkına. Bırakıp gittiğinde bile, gittiğinde bile hatayı aradım kendimde.
Beni ellere verdin.
Beni ellere verdin.
Beni ellere verdin oy. Beni ellere verdin. Beni ellere verdin. Beni ellere verdin.
Oh.
Oh. <laughs> Müthiş.
Vallahi abi gerçekten sesine yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir buluşmaydı. Arkadaşça bir röportajdı. Çok teşekkürler Umut'cum.
Ben teşekkür ederim. Her şey için abi gerçekten bu görüşmeyi kabul ettiğin için, vakit ayırdığın için bizlere.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Benim için büyük bir mutluluk, büyük bir gurur oldu. Yine Instagram'dan haberleşmeye devam ederiz.
Tabii ki abi ne zaman istersen bir sorun olursa, bir problem olursa elimizden geldiğince yapmaya çalışırız.
Tamamdır. Çok teşekkürler Umut. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, benimle birlikte röportajı dinlediğiniz için, bu güzel anılara şahit olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok güzel projelerle karşınızda olacağım. Sözü ve müziği bana ait olan bir besteyi inşallah yayınlayacağız, klibini çekeceğiz. Klipli yayınlamak istedik. Ve işte çok daha farklı akustik şarkılarla işte düetler yapmaya çalışıyorum. Farklı içerikler bulmaya, üretmeye çalışıyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle görüşmek üzere.